Bugün şehirdeyim ve o kalabalıkta bir bayanın omuzuna çarptım. Ve o an bayandan özür dilemeye başladım. Ve dedim ki sizden özür diliyorum. Ve sizin gibi nazik bir bayan bir özürümü kabul eder diye düşünüyorum. Ve baktım ki bayandan bir cevap gelmiyor. O zaman anladım ki bu bayan Türkçe anlamıyor. Ve dedim kendime, hadi Ali, bildiğin tüm lisanları kullan Allah aşkına ve bu bayandan şöyle bir özür dile. I am sorry, Entschuldigung, özür dilerim. Kusur de kayıt meke, pardon, excusez-moi madame, scusa ve her lisanı kullanınca ben ve bayan beni daha da anlamayınca meğer bayan duyma ve konuşma engelliymiş. Ne konuşur ne işitirmiş. O zaman ben de elimle kolumla bayanın önünde eğildim ve özürümü böylece belli ettim.